2 Ocak'tan herkese selamlar. 4 tane maçım var. Hızlıca onları vereceğim. Bugün tek video ile geçiyorum. Fikstürü iyi değil. Yarın hem katıl videosu hem açık videolar devam edecek. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Ayrıca WhatsApp'a gelip canlı denemelere katılmak istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Bugünün en önemli maçı Inter Atalanta maçı. Normalde ben başlangıçta bu maça karşılıklı gol var düşünüyordum. Fakat sonradan fikrimi değiştirdim. Inter kazanıra döndüm. Bu maçı sona bırakacağım. 3 tane maç vereceğim. En son Inter maçını değerlendireceğim. Siz belki farklı bir karar verirsiniz. Gillingham Bromley maçı var. Gillingham sezon başındaki performansından uzak. Tekrar onu yakalamak ve playoff hattına girebilmek için kazanmak zorunda. Bromley takımının ise son haftalarda deplasmanda harika performansı var. 6 haftadır kaybetmiyor. Son 2 deplasman maçını kazandı. Son 3 deplasman maçında 6 gol attılar. Yani burada Bromley tarafından da gol beklediğim için bu maçta en az 2 gol olur diyorum. 1.5 üst oranı güzel. İsteyen oran yükseltmek için bunu 2.5 üste de çevirebilir. Ben Gillingham Bromley maçına 1.5 üst aldım. İkinci maçım St. Johnstone Hibernian maçı. St. Johnstone takımı ligde son sırada 6 maçtır galip gelemiyor. Yeni yıla belki galibiyetle başlayıp bir seri yakalamak, morallenmek isteyebilirler. Alt sıralardan kurtulmak adına yani ev sahibinin artık bir şeyler yapması lazım. Ligde oynadıkları son 4 maç üst bitti. İçeride oynadıkları son 9 maçın 7 tanesi 2.5 üst bitti. Hibernian ise daha önce videoları aldığımız bir takım. Yani burada fena maçlar oynamıyorlar. Gollü maçlar oynuyorlar. Çok da formdalar. 4 maçtır kazanıyorlar. Bu 4 maçta 9 tane gol attılar. Son 4 deplasman maçında 9 gol attılar. Yani içeride dışarıda ne olursa olsun gol ortalaması yüksek bir takım. Ben burada diğer takımın da kötü durumundan dolayı artık bir şeyler yapmak zorunda olmasından dolayı 2.5 üst aldım St. Johnstone Hibernian maçına. Diğer maçım Dundee FC, Dundee United. Burada Dundee derbisi var. İki takım da kazanmak için sahaya çıkacak. Bir maç yani ev sahibi takımının ligde evinde oynadığı bütün maçlar üst bitti. Bazen hep anlatıyorum böyle takip edemediğimiz, 90 dakika izleyemediğimiz takımlar olduğu zaman istatistikler bizim için önemli diye. Burada önemli bir istatistik var. Yani bütün maçları iç sahada oynadığı maçların hepsi 2.5 üst bitmiş. Aralarındaki son maçta 2-2 berabere bitmiş. Deplasman takımı da fena değil. İyi bir form yakaladı. Son iki maçı kazandı. Burada amaçları ilk 3'e girmek. Zaten İskoçya Ligi'nde ilk iki her zaman belli. Celtic'le Rangers'a yanaşamaz kimse kolay kolay. Burada deplasmanda oynadıkları 9 maçın 8'inde gol attılar. Bu maçta da bence Dundee United tarafı da boş geçmez. Yani iki taraftan da goller bekliyorum. Buraya da 2.5 üst aldım. İlk 3 maçım bu. Son maçım Inter Atalanta maçı. Bu bir kupa maçı ve İtalya'da oynanmayacak. Arabistan'da oynanacak. Şimdi bu takımlar gidip Arabistan'a, yani ilk baştaki düşüncemi söylüyorum. Bu takımlar kalkıp İtalya'dan Arabistan'a gidecek. Maç 0-0, 1-0 bitecek falan. Bence böyle bir şey mümkün değil. Buradan Arabistan'a gidiyorlarsa, yani İtalya'dan Arabistan'a gidiyorlarsa Bunun elbette bir bedeli olmalı. Yani bir oyun olarak bir karşılığı olmalı. Benim ilk aşamadaki düşüncem burada karşılıklı goller geleceğiydi. Fakat Inter'in özellikle son haftalarda maçlarını 90 dakika izliyorum. Inter skoru aldığı zaman maçı kilitliyor. 1-0 olsun, 2-0 olsun, ne olursa olsun zaten kolay gol yiyen bir takım değil. Maçı kitleyip yani skoru aldıysa maçı o şekilde bitiriyor. Ne olursa olsun maçı rölantiye alıyor. Normalde Atalanta hem bu sezonu iyi geçiriyor hem de hücum gücü çok yüksek. Fakat bugün iki tane hücumcusu kadroda yok. Bir tane iyi topçuları kaldı hücum tarafında. Onunla da bu iş döner mi, gol atabilir mi bilmiyorum. Dediğim gibi başta benim düşüncem hem bu maçın Arabistan'da oluşu hem de iki takımın da hücum gücü yüksek oyuncuları olduğu için ben karşılıklı gol var alacaktım. Fakat Inter'in son haftalardaki performansından dolayı yine skoru alırsa mesela 1-0, 2-0 yakalarsa maçın üstüne yatacağını düşündüğüm için burada Inter kazanır olarak geçtim bu maçı. Siz de farklı bir şey düşünüyorsanız ona göre karar verin. Yani normal bir maç olsa, yani Atalanta'nın karşısında isterse Real Madrid, Bayern Münih olsun, ben her türlü karşılıklı gol var alırdım bu maça. Fakat Inter'in oyun tarzından dolayı, kolay gol yememesinden dolayı burada Inter kazanır aldım. Özetle 4 tane maçım var. Gillingham Bromley maçı toplam 1.5 üst. St. Johnstone Hibernian maçı toplam 2.5 üst. Dundee FC Dundee United maçı toplam 2.5 üst. Inter Atalanta maçına da maç sonu bir Inter kazanır diyorum. Tekrar söylüyorum, buraya aslında karşılıklı gol var düşünüyordum. Fakat kararımı değiştirdim. Inter'in oyun tarzından dolayı diyorum. Yarın iki tane video olacak. Hem katıl video hem açık video. Kanala katılmak için video açıklamasında link var. Ayrıca WhatsApp'ta da sürekli aktifiz. Fena da gitmiyor. Bazı arkadaşlar şey demiş işte maç önleri yatıyor geliyor burada WhatsApp'ı konuşuyor falan. Ben sadece bilgi veriyorum. Kimseye özellikle gelin demiyorum. Sadece bir WhatsApp grubumuz var. Orada canlı denemelere devam ediyoruz. Oraya da gelmek isteyenler oluyor. İsterseniz açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi maçları izleyip bahis almak daha mantıklı. Maç önünde işler iyi gitmese de biz işimize devam ediyoruz. Yarın görüşmek üzere.